İşte neyse.
Adım Aras.
Adı Aras.
Biliyorsunuz siz beni.
Zaten bilenler bilir. Bir kere bir videomuz var ama silindi. O hemen izleyen izlemiştir. Şimdi Aras veriyorum tabletimi. Aras oynayacak. Kimi davet edeceğiz. İkimiz oynayacağız.
Dur ya, benim hesabımı söyle be.
Arkadaşlar ben Aras'ın hesabında oynayacağım. Bu benim yeni hesap sayıldığı için. O yüzden biraz ezik. Ama Aras'ınki iyi.
Sen benim hesabımın adını görmedin.
Arkadaşlar işte şu beyli olan benim.
Bili olan benim işte. Benim şey.
Benim, benim. Arkadaşlar haydi başlayalım.
Mortis al. Dur ben Mortis alacağım.
Dur Mortis alacakmış. Arkadaşlar ama bende Mortis var. Onda Mortis yok.
Bende Nani var.
Ama ondan anne falan var.
Ni var.
Bir var işte. Her neyse sayma.
Hes. Hmm.
Biraz sesli konuş, duymuyorlar.
Yalan söyledim.
Duymuyorlar az.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar başladık.
Ya benim maçım daha yeni başladı ha.
Ben B'yim arkadaşlar. O da
En sevmediğim.
benim adım kostüm diğer on iki Türk Pro. Gel şunu alalım.
Adımı değiştireceğim ben. Boş ver.
Değiştiremez altmış taş lazım.
Aman boş ver.
Düzgün konuş. Arkadaşlar biraz konuşsan arkadaşım. Böyle video mu olurmuş?
E sen, e sen konuş demedin ki. O değil de robot benimle arkadaş mı anlamadım ben.
Konuş. Aras bana yardım desteği lazım.
Sen de, sen bana yap. Onu ben oynayayım mı?
Yok.
Evet.
Arkadaşlar Aras öldü.
Aynen doğacağım şimdi.
Ben şu an oynuyorum. Beni izliyorsunuz. İzlediğiniz kişi benim. Benim YouTuber.
Ben, ben izlemiyorum. Beni izliyorlar ya senin tabletinle oynadığım için.
Evet arkadaşlar benim tabletimle oynuyor. Ben de onun tabletiyle oynuyorum. Ama internet çekmiyor ki.
Öldün. Öldün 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 sen öldün.
Kesin kesin.
Kim gösteriyorlar bu arada?
Ne?
Kimin ekranını görüyorlar?
Senin.
He. Öldün ya.
Ama bir gör, bir buradan bakabilirler bana.
İki kupa kazandık ki. Ondan ben oynayabilir miyim?
Arkadaşlar. Ha?
Ondan ben oynayayım mı? Ondan.
Yok.
Ha, lütfen ya.
Ya biraz biraz oynayacak oynarız zaten. Arkadaşlar internet yakınlaştırıyor.
Balalı Alp'i alalım mı?
Bayrağlı.
Balalı Alp.
O senin arkadaşın mı?
Sayılır.
Bayağı adamı.
Hmm, Balalı.
Aras sen de Bro burada şey gözükmüyor. Bak bende gözüküyor.
Neyi?
Bilmiyorum.
Yeni ya da şey mi?
Hı hı.
Ben onları tamamladım ki birazını.
Ha ondan aynen. Doğru.
Hadi hazıra bas.
Ben bilgi oynamayacaktım ki. Arkadaşlar benim benim YouTube kanalımdan çekiyor. İş çok istemişti. Ben bir şey ayarlayamamıştım.
Mortis bakana bakabilir miyim ben?
Ya olmuyor, ben deniyorum. Oha orada yüz tane kutu var, gel gidelim. yüz değildir de.
Sen al be. Ben korkarım öyle şeylerden. Ben burada takılacağım. Hadi ya birkaç kutu al bari.
Ya izin veriyorlar, ortaya baksana.
Kaç kaç. Bu adamlarda acıma yok, anlaşıldı. Anladım ben. Bana bana öküz gibi daldı.
Ya kaç yana ortada geziyorum arkadaşlar.
Oluyor Allah Allah. Hem benim gibi. Aman hızlı git. Niye öldün? Ben de öldüm.
Ya lan niye ölüyorum?
Ya oğlum ben bundan iyi oynuyorum ya.
Oğlum o zaman şarkı.
Tamam ya.
Geç. Allah Allah arkadaşlar. Ben geçtim buna şimdi. Ben bak size nasıl oynanı göstereceğim.
Göreviniz ne zaman başlayacaktı? Hı? Sizin göreviniz ne zaman?
Şimdi video bitsin öyle. Şimdi geç git.
Kapıyı kapat. Hı?
Biz iki kişi oturduk.
Yaptık biz.
<laughs> Sonra doğallık yaptık. Değil mi Aras?
Hadi kapat kapıyı ya.
Arkadaşlar geldim.
Ya interneti bari araya getirin ben.
Hayır, bize çekmiyor.
Ben de niye çekmiyor diyorum ya.
Hayır. Dursun. Kapı. Arkadaşlar.
Bir dakika hazıra basma. Ben tabii pro olduğum karakteri aldım.
Ne aldın ki?
Sekiz görmedin mi?
Yok dedim ben.
Oy, modem düştü.
<laughs>
Sen nasıl modemsin lan? Sen bence düş, sen bence düm, sen bence düm olsun.
Arkadaşlar. Düş.
Yani
Düş. Ne? Hayır.
Kes.
ya Aras. İyi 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 internet.
Ne dedi duyamadım.
İnternet bize.
Olabilir.
Ya bize çekmiyor.
Kimseyi çekmiyor. Babam diyor babam. Ne? Kudurma.
Öldün.
Aptal. Ela salondan kim? Ne diyorsun Kayra?
Kayra doğu artık. Kayra! Oyun başladı lan.
Ne bağırıyorsunuz ya? Ne bağırıyorsunuz?
Ya öldük.
Oo.
Yanlış mı?
Ne bağırıyorsunuz? He?
Pardon arkadaşlar ya, bizimkiler yine durmuyor. Deli deli gerizekalı.
Baba bize hiç çekmiyor.
Şikayet ettirmeyin birbirinizi, ortada dursun bak kafanızı kırarım.
Bize çekmiyor.
Lan!
Yanında neyine çekmiyor?
Çekmiyor abla belki.
Kayra odaya koyun internet Ela çekmiyor.
Ya biz kapıyı kapatalım.
Oldu.
Arkadaşlar özür dileriz. İşimiz çıktı, annem annelerimiz bize kızdı. Modemi yakan modemi çok yakınlaştırdık o yüzden. Yani bizim suçumuz değil ama like yakınım yakınım olur bak. Bak hmm, beni istiyorsanız beni istiyorsanız
on bin like ve on bin like atın arkadaşlar.
on bin like. Dur.
Arkadaşlar bir dakika. Aras'ı istiyorsanız on bin like atın. Aras'la bir dahaki bölümümüzde
Yok yok. yetmiş beş yok abicim. yetmiş beş bin like atın.
tam ne isterseniz yapacağız yorumlarda.
Aynen, yorumlara yazın, okuruz.
Biz para yatıramıyoruz da biz öyle para yatırmayan insanlarız. Ama o beyni gelirse yapacağım abicim. Para yatıracağım.
Aynen.
Ta- yatıramıyorum da neyse yapacağım.
Ak Aras.
Öksüz mü alayım? Ne?
Aras dur be. Video kapatmam lazım benimki. yedi dakika olmuyor. yedi dakika on bakalım. yedi dakika olunca tablet bozuluyor. Arkadaşlar bugünlük bizden sen kapat ya. Söyle.
Arkadaşlar bugün em, Kayra'nın tableti bozuluyormuş yedi dakikadan az video çekince. Maalesef. O yüzden biz e, birazcık daha oynayalım, sonra kapatacağız.
altı yedi dakika.
Bozuldu mu?
Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki sefere geleceğiz yedi, yetmiş beş bin like gelirse. Hadi görüşürüz. Kapanmıyor.